Yeni doğan dönemi hani bebek doğduktan sonraki yaklaşık bir ayı kapsıyor kabaca düşündüğümüzde.
Evet.
Ee, tabii bu erken doğan, hani bu zamanında doğan bebekler için geçerli. Erken doğan bebekler zaten e, günlerinin büyük bir kısmını yeni doğan ünitesinde geçiriyorlar. Onlar da zamanında doğmuş bebek statüsüne erene kadar e, hani normal bebek olarak kabul edilmiyorlar. Ondan sonraki, yani işte otuz sekiz ila kırk iki hafta arasındaki e, doğumlarından sonra o e, aşamaya eriştikten sonraki dönemini yeni doğan dönemi olarak kabul ediyoruz. Ve yeni doğan dönemi açıkçası çok önemli bir dönem. Hayatın en önemli dönemlerinden birisi.
Evet.
Çünkü bebek e, dokuz ay boyunca içeride farklı bir ortamda tamamen anneye bağımlı, anneden beslenen, solunumu anne tarafından yapılan e, bir ortamdan e, dolaşımı farklı, solunumu farklı, tamamen farklı bir ortama geçiyor. Yani artık burada kendisinin emmesi gerekiyor, kendisinin nefes alması gerekiyor. Yani bu geçiş dönemidir aynı zamanda ve vücudunun bir takım sistemlerinin bu e, annenin karnındaki dışındaki ortama adapte olması gerekiyor. O yüzden de ve bizim için bu dönem önemli bir dönem. Çünkü bebek içeride tamamen korunaklı bir dönemdeyken dışarıya korunaksız bir ortama giriyor.
Hı hı.
Sessiz bir ortamdan sesli bir ortama giriyor. Karanlık bir ortamdan aydınlık bir ortama giriyor. Anneye tamamen bağımlı, göbek bağıyla bağlıyken anneden ayrı bir ortama koyuluyor. Hani bunların hepsi bebek için hem psikolojik hem fizyolojik e, farklı bir dönem ve bu dönem işte daha çok bir ay içinde bu dönem atlatılıyor ve bebek yeni bir döneme geçiyor. Yani yeni doğan dönemi bizim için e, hayatın en önemli dönemlerinden birisi.
Evet. E, Şimdi yeni doğan ünitesi dediniz. Bu ünitede ne gibi bir ekip e, hazır bekliyor?
Hı hı.
Ne tip önlemler var?
Bu ünitede hani bir bebek erken doğma olasılığına karşı veya erken doğmasa bile zamanında doğan bir bebeğin doğduktan sonra bir solunum problemi olabilir. Doğuştan bir e, anomalisi olabilir. Onu bazen anne karnındayken fark etmeyebiliyoruz, öngörmeyebiliyoruz.
Evet.
E, Veya işte erken doğan bebeklerin en önemli şeyi solunum sıkıntısı. Çünkü henüz akciğerleri, kalbi, hiçbir şeyi olgunlaşmamış bir durumda e, bebek doğuyor. E bu bebeği biz e, anne karnındakine benzer bir ortam dediğimiz küvöz ortamına alıyoruz. Küvöz ortamında bebeğin işte solunumu için gerekli desteği sağlıyoruz. Oksijen gerekiyorsa oksijen veriyoruz. Solunum desteği gerekiyorsa solunum cihazına bağlıyoruz. E, bu bebek beslenemeyeceği için bebeği bir süre damardan e, proteinini, yağını, karbonhidratını hepsini damardan veriyoruz.
Evet.
E, bebeği e, damla damla dediğimiz böyle e, sondayla veya ağzına damla damla damlatarak besliyoruz.
Hı hı.
Hani bunun için önce bebeği küvöz dediğimiz anne karnına benzer dış ortamdan ayrılmış, içeride oksijeni, nemi, her şeye ayarlanmış bir ortama koyuyoruz.
Evet.
Anne karnı gibi olmasa da. Burada tabii ki deneyimli, bu konuda Yeni doğan bebek bakımında deneyimli hemşirelerimiz, doktorlarımız olarak bu bebeklerin e, bu problemlerini atlatana kadar, normal bir e, bebek durumuna gelene kadar takip ediyoruz burada.
Peki burada şimdi anne baba diyeceğim ama çocuklar, bebeklerle anneler daha yakın, babalar daha uzaktan sever.
Hı hı.
Burada annelerin o yeni doğan döneminde e, bebeklerinde neye dikkat etmeleri gerekiyor? Yani şimdi doğum oldu, anne ilgileniyor, belki bir rahatsızlık yok.
Tabii ki aslında hani bebeğin e, asıl sahibi annesi gibi e, yorumlamak gerekiyor.
Evet.
Evet, baba da burada e, yardımcı ama e, bebek için önemli olan tek varlık o an anne.
Kesinlikle.
Hani özellikle ilk iki yaş bebek için tek varlık anne. E, iki yaştan sonra baba devreye giriyor aslında.
Hı hı.
Yani bu kez iki yaştan sonra da babayla bağımlı, yani üçüncü bir kişiye, üçüncü bir e, şey kuruyor. Yani öncelikle ilk kurduğu bağ annesiyle, ki bu bağ e, gebelik döneminden itibaren başlıyor. O yüzden anne e, tabii tabii.
Aslında zorunlu bir bağ gibi değil mi hayatta kalması için?
Anne onun için tabii ki hayatta kalması için anne onun için çok önemli. O yüzden de e, hani anneler tabii ki burada ve annelerde e, bir takım işte hormonal değişiklikler oluyor. Bazı hormonlar, annelik hormonları diyoruz ki bunlara. Hani bu da aslında annenin bebeğine bağımlılığını sağlıyor. Hani o yüzden de ve e, içerideyken çok bir şey fark etmiyor ama bebek doğduktan sonra hani anne açıkçası hazır olmadığı bir şeyle karşı karşıya kalıyor. Ve dediğim gibi orada e, anne tek kendini sorumlu hissediyor. Hani dışarıdakilerin özellikle ona çok iyi yardımcı olmaları gerekiyor, destek olmaları gerekiyor ama bebeğin tüm ihtiyaçları hep aslında anne üzerinden yürüyor.
Hı hı.
Yani bebeğin beslenmesi, bebeğin bakımı, her şey anne üzerinden gidiyor oralarda.
Aslında benim şimdi sizin anlattıklarınızdan anladığım aslında yeni doğan döneminde bebeğin sağlığı kadar ve belki bebeğin sağlığından daha önemlisi burada annenin yapması gerekenler.
Tabii, tabii, tabii. A- Anne tabii ki aslında anne e, iste ve bir anne ne kadar e, açıkçası deneyimlerimiz e, ne kadar bilinçli ve e, bunu okuyorsa, şey yapıyorsa onlar daha çok bocalıyorlar.
Yani öyle bir eğitim var mı ya da öyle bir yardım? Öyle mi?
Çünkü doğal akışına bırakmıyorlar onlar. Yani en önemli şey o. Yani bir köylü kadın, örnek veriyorum, o daha doğal akışına bırakıyor ve onda hiç emzirme problemi yaşamıyoruz mesela. Ama böyle daha bilinç düzeyi yüksek, benim bebeğimi emzirmem lazım, anne sütü çok önemli, bunun için şunu yapmam lazım gibi kaygılara girdiklerinde daha çok sorun yaşıyorlar. Çünkü olayı doğal akışına bıraktıklarında aslında doğal içgüdüleriyle bebek yaşamak için canla başla annesine, tabii bu sağlıklı bebekler için söylüyoruz, canla başla annesine sarılacak, zaten anneyi emecek, anneyi emdikçe ve annenin e, kendi ruh hali de işte benim bebeğim, bebeğimi, bebeğini sardıkça, sarmaladıkça, sevdikçe ve bunlar zaten kendiliğinden gelecek. Yani bizim zaten yeni doğan döneminde en önemli problemlerimizden birisi emzirme, beslenme, sütün yetmemesi gibi en önemli problemler bunlar ve bununla ilgili en önemli kaygıyı da anneler yaşıyorlar.
Hani o yüzden de anne e, ne kadar sakin olursa, ne kadar bebeğini kendisine ona yani kendini e, bebek kendini tamamen anneye teslim ediyor. Anne de kendini bebeğe teslim edecek. Yani orada karşılıklı bir şey olacak. Birlikte bir bağ kuracaklar ve birbirlerini anlayacaklar. İlk dönem tabii ki bir bocalama yaşanacak ama sonrasında her şey yavaş yavaş yoluna girecek.
Hayatta da her şey için öyle değil mi? İlk karşılaştığınız şeyde bir bocalama olur.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Daha sonra da alışırsınız. Sevdiğiniz bir şeyse de severek de yapmaya devam edersiniz onu.
Tabii ki. Evet, evet, evet.
Peki yeni doğan döneminde böyle bir tarama testi mecburiyeti var mı? Ya da tarama testleri nelerdir?
Tabii ki e, aslında tüm dünyada yapılıyor. Hani e, ve özellikle e, bazı tarama testinin amacı aslında erken dönemde yaparsak bunun tedavisi var ve bebeği kurtarabiliriz. Yoksa her şeyin tarama testinin yapılmasının bir mantığı yok. E, ve ucuz olması lazım ve tüm topluma uygulanabilir olması lazım bu testlerin. O yüzden de bebekler doğduktan sonra biz bir takım kan taramaları testi yapıyoruz ki bunlar genellikle e, sık rastlanan kalıtsal hastalıklar. İşte fenilketonuri dediğimiz doğuştan bir hastalık. O e, anne bir takım şeyi sindiremiyor ve bu bebeğin beynine zarar veriyor, kalıcı zarar veriyor. Ama erken saptarsanız bebeğe uygun beslenmeyle onu kurtarabiliyorsunuz. Tiroid bezi az çalışıyor. En sık gördüğümüz şeylerden birisi ve bebeğin beynine zarar veriyor ve on beş gün içinde bunun tedavisini başlamanız lazım ve geri dönüşümsüz zararlar veriyor. İşte biyotidinaz dediğimiz yine başka bir hastalığın testi, kistik fibrozis dediğimiz hastalıklar.
Evet.
Bu dört hastalık için kan taraması yapıyoruz. Aynı zamanda işitme taraması yapıyoruz. Hem Türkiye'de hem de tüm dünyada yapılıyor. Çünkü işitmeyen bir bebek konuşamaz. Ve bunu ancak eğer siz işitme taramasını yapmazsanız bebeğiniz sesleri çıkaramadığında, konuşamadığında fark ediyorsunuz bunu ve geç oluyor tabii ki, tabii ki.
Sesle tanışmamaktan mı kaynaklanıyor?
Bir bebeğin konuşabilmesi için sesli uyaran alması lazım. Siz bebeği doğduğundan itibaren kapalı bir ortama alın, onunla hiç konuşmayın, konuşmayı öğrenemez. Yani bebeğin dışarıdan ses alması gerekiyor. Ve o yüzden de siz erken dönemde bunu saptarsanız, işitme cihazı takarsanız bebeği konuşabilir hale getiriyorsunuz. Bir diğer test kalça çıkığı testi. Kalça çıkığı da yine e, erken saptadığınızda çok basit çift bez gibi bir takım çok basit uygulamalarla koruyabiliyorken geç kaldığınızda çok ciddi tekrarlayan ameliyatlara ihtiyacınız var. Ve bu hastalıkların hepsinin taraması da ülkemizde ve tüm dünyada yapılıyor.
Hmm, ve ne kadar da önemliymiş bu arada, onu da anlamış olduk.
Çok önemli, çok önemli. Yani bunların hepsi erken saptandığında çok kolay önlenebilir şeyler ama geç saptandığında çok yıpratıcı olan şeyler.
Evet. Şimdi programın başında aslında biraz bahsettiniz ama küvöz, küvezden biraz bahsetmek isterim.
Hı hı.
Küvezin önemi, küvöz nedir? Neden bebekler oraya alınır?
Hı hı.
Ee, orada kalma süreleri neye göre, yani ne olursa üç gün, ne olursa bir gün, bunları neye göre belirleniyor?
Hı hı. Şimdi o kalma süreleri tabii ki bebeğin şikayetine göre. Yani bu bir prematüre erken doğan bir bebekse iki üç ay küvezde kalabiliyor.
Ama bu bir işte geçici bir solunum sıkıntısıyla iki üç gün kalabiliyor. Yani bu kalma süresine göre değişiyor. Küvöz dediğiniz ortam bir, bebeği dışarıdaki ortamdan ayırmış oluyorsunuz. Yani bebeği enfeksiyondan daha korunaklı bir ortama almış oluyorsunuz. Ve oraya giren hava filtre edilerek giriyor. Yani daha temiz bir hava bebeğe giriyor. Ve küvözün, bebeğin işte solunum sıkıntısı varsa oda havası bebeğe yetmiyor. Bebeğe birazcık oksijen vermeniz gerekiyor. Ve bunu içerinin oksijenini ayarlayabiliyorsunuz. İçerinin nemini ayarlayabiliyorsunuz. Çünkü belli bir nemde tutmanız gerekiyor bebekleri. Çünkü çok fazla nem şey olduğunda, çok sıcak olduğunda içerisi bebekler aşırı ısı ve su kaybediyorlar. Ve içerinin ortamını da bebeğin vücut ısısını koruyacak şekilde ayarlıyoruz.
Hı hı.
Yani bebeğin vücut ısısı düştüğünde içerinin ortamını hemen ısıtıyoruz. Vücut ısısı yükselttiğinde onun içini düşürüyoruz. Yani ortamın ısısını da ayarlayabiliyoruz. Ve bu şekilde bebeğin tüm bakımlarını orada yapıyoruz. Orası bebek için ve bebeği de yine orada anne karnına benzer özel kundaklarını da içine koyuyoruz. Ve böylece bebek en azından anne karnındaki benzer bir ortamda bu süreci geçirmiş oluyor.
Peki prematüre bebeklerde sağlık anlamında bir handikap oluşuyor mu hayatlarında?
Tabii ki e, bir kere biraz önce söyledim, bebeğin tüm organları olgunlaşmamış olarak doğuyor. E, işte henüz akciğerlerinin daha bu hava alışverişi yapacak e, organelleri henüz oluşmamış. Öyle olunca ve bunlar bebek doğduktan sonra oluşuyor.
Evet.
Beyin kıvrımları henüz oluşmamış. E, yani tüm organlar, bağışıklık sistemi henüz yeterince olgunlaşmamış. Çünkü e, bebeğin e, bağışıklıkla ilgili özellikle en önemli faktörler gebeliğin son üç ayında geçiyor. Ve bebek bu işte demir depoları bir gebeliğin son üç ayında geçiyor.
Evet.
Ve bebek bu depoları alamadan, bu faktörleri alamadan doğuyor. Öyle olduğu için de hem organları olgunlaşmamış, bağışıklık sistemi olgunlaşmamış ve böyle bir bebeğe siz bakımınızda çok daha dikkatli davranmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ve böyle bir bebeği taburcu ettikten sonra da eve gittiğinde enfeksiyonlar açısından daha riskli oluyor bu bebekler. Bu bebekleri daha çok korumak gerekiyor. Hani hasta kimselerle temas ettirmemek, mutlaka o bebeğe yaklaşırken el hijyenimize çok dikkat etmek gibi, hani bu tür şeylere daha çok dikkat etmek gerekiyor o bebeklerde.
Evet, prematüre bebek yani hep duyuyoruz şimdi işte konuşuyoruz ama belki bilmeyenler için nedir? İki, yani neden prematüre doğuyor bu çocuk? Yani annenin bir hatası mı oluyor?
Hı hı, hı hı.
Yoksa doğal gelişen bir durum mu? Bir genetik bir etken oluyor mu bu durumda?
Evet. Hı hı. Hani prematüre doğum otuz yedi haftanın altında doğan bebeklere biz prematüre bebek diyoruz. Tabii ne kadar erken doğarsa e, organları o kadar şeysiz olduğu için o kadar sıkıntılı yaşıyoruz. Hı hı. Yani ne kadar erken doğarsa o bebek o kadar sıkıntılı doğuyor. Prematüre doğumların e, bir kısmını bir kısmı aslında öngörülebilir doğumlar. Yani diyelim ki işte ikiz doğum. E, ikiz doğumda bir kapasite var.
Evet.
O kapasite doğal olarak kırk haftayı, otuz sekiz kırk haftayı bekleyemiyor. Erken doğuyor. Veya annenin e, hipertansiyonu var. Veya anne eklampsi dediğimiz nöbet geçirmeye başlıyor. Çünkü gebelik de çok hani e, anneyi de bir takım anne için çok fizyolojik bir şey değil. Yani annenin bir takım e, sistemlerinde de bozukluğa yol açabiliyor. Veya bakıyoruz bebek artık içeride büyümüyor. Yani bebeğin büyümesi bozuluyor. İşte plazenta yetmiyor bir takım nedenlerle. İşte biz bu durumlarda bebekleri erken doğurtuyoruz. Ama burada da yine bekleyeceğimiz yere kadar bekliyoruz. Hani burada hı hı. içeride iki gün bile kalsa bu bebek için dışarı doğduğunda daha avantaj teşkil ediyor çünkü. Ama bir de öngörülemeyen nedenler var. Bunlardan en önemli nedenler işte yine annenin beslenmesinin bozuk olması, düşük sosyoekonomik gruplar ve bazen genetik yatkınlık da var. Yani anne erken doğduysa bebeği de erken doğuyor veya anne daha önceki bebeğini erken doğurduysa bebeği de erken doğuyor. Yani bazen de genetik nedenler de var ve aslında yaklaşık üçte ikisi öngörülemeyen nedenler. Bilmiyoruz. Bir şekilde e, eylem başlıyor ve bebek doğuyor. Bazen enfeksiyonlar. Bebek içerideyken enfeksiyon kapıyor e, bir takım şeylerle, nedenlerle ve e, enfeksiyon kapan bebek bir dönem sonra bir takım sinyaller vermeye başlıyor ve artık eylem başlıyor. İşte bu nedenlerle bebek doğuyor ve biz de hani bu bebekler doğduktan sonra da bunlar için her türlü hazırlığımızı yaparak e, hazır bir şekilde onları bekliyoruz.
Peki yeni doğan bebeklerde bugüne dek ya da istatistik olarak en çok rastlanan e, sağlık sorunu hangisi oluyor?
Ha, genellikle solunum sıkıntısı. Yani sağlık sorununa baktığınızda en önemli hani bizim e, gelişmesi ve hani bize en çok sıkıntı yaratan şeylerden birisi akciğerler.
Hmm.
Çünkü akciğerlerin gelişmesi için sürfaktan dediğimiz bir madde salgılanıyor ve bu gebeliğin işte yirmi iki yirmi üçüncü haftasında salgılanmaya başlıyor ve bu en son işte e, doğuma yakın bir dönemde gerçek olgunluğuna erişiyor. O yüzden de en önemli sıkıntı solunum sıkıntısı oluyor. Bir diğer neden de beslenme problemleri. Yani en çok rastladığımız problemler bunlar.
Burada burada ebeveynler öyle mi?
Bir de sarılıklar yine yeni doğan döneminde en çok rastladığımız problem.
Hmm. Ebeveynler neye dikkat etmeli burada bu konularda?
Burada hani solunum sıkıntısı olduğunda zaten biz o bebek düzelene kadar zaten biz bakımda tutuyoruz.
Evet.
Ondan sonra eve gönderdiğimizde de gerekli önerilerimizde bulunuyoruz. Hani beslenmede de biraz önce söylediğim gibi hani anne sütüyle beslenme problemleri çok yaşıyorlar. Hani bir orada zaten bebeğe mutlaka, çünkü anne sütü e, kesinlikle ve de kesinlikle en değerli beslenme şekli.
Ee, yani mamalar, e, şu ana kadar dünyada yapılmış hiçbir mama anne sütünün yerini tutmuyor. O yüzden anne sütü ve özellikle de emzirerek beslenme. Yani şu an sağarak beslenme de çok popüler. Ama annenin bir sıkıntısı yoksa, bebeğin bir sıkıntısı yoksa ideali emzirerek beslenme. Hani biz bu beslenme konusunda anneleri çok iyi eğitim vermemiz gerekiyor ki bu çocuklar beslenme problemleri yaşamasınlar. Yine sarılıklar özellikle bebek doğduktan sonra aileyi çok tedirgin ediyor. Ee, yeni doğan sarılıkları bizim diğer dönemdeki sarılıklarımızdan farklı. Yani bunlar enfeksiyon kaynaklı sarılıklar değil aslında. Bunlar yine e, bebeğin henüz e, bir takım sistemlerinin olgunlaşmaması ile ilgili sarılıklar ve bebeklerin yaklaşık yüzde yetmiş sekseni sararıyorlar. Ama bunun hangisi normal bir sarılıktır, hangisi tedavi gerektiren bir sarılıktır? Hani bu konuda anneye çok iyi eğitim vermek gerekiyor. Çünkü sarılık da erken saptanmadığı ve tedavi edilmediği takdirde beyinde kalıcı hasar yapıyor. Yani bu bebek ömür boyu e, beyinsel olarak bir takım e, sorunları olan bir bebek olarak yaşamını devam ettiriyor. O yüzden de hani sarılık da bizim için önemli ama hani burada da aşırı kaygıya da kapılmamak gerekiyor.
Hı hı.
Hani o konuda da mutlaka biz annelere çok iyi bir şekilde eğitimlerini veriyoruz taburcu olmadan önce.
Evet. Şimdi bebek dünyaya geldi. Annesi aldı, çocuğunu eve götürdü.
Hı hı.
Evinde. E, fakat burada ne tip bir işaret ya da çocukta ne görürse derhal e, doktora başvurmalı.
Bir kere yeni doğan döneminde ateş olursa bu acil bir problemdir. Ee, ki bu ilk üç ayı da kapsar. Hani ilk üç ay içinde hele de yeni doğan döneminde ateş mutlaka hastaneye başvurması gerekir hasta annenin. Ee, yeni doğan döneminde e, tamam bir takım beslenme problemleri yaşıyoruz diyoruz ama bu beslenme problemleri ciddiyse, yani bebek böyle birkaç beslenmesini hiç yapmıyorsa veya bebekte çok ciddi kusmalar varsa, yeni doğan bebekler kusar, çok kusarlar. Böyle bir çorba kaşığı kadar her beslenmeden sonra çıkarabilirler. Ama bu miktarlar fazla ve her beslenmeden sonra oluyorsa, böyle sarı renkli, safralı dediğimiz fışkırır tarzda kusmalar varsa yine bu bizim için çok önemli belirtidir. Hani sarılığı varsa yine bu bizim için önemli bir belirtidir. Çünkü anneler bu sarılığın geçici bir sarılık mı yoksa tedavi gerektiren bir sarılık mı bunu öngöremeyebilirler. O yüzden de hani sarılık da bizim için önemli bir şeydir. Zaten hani yeni doğan bebeklerin hani bu dönemde en çok karşılaştıkları problemler de bunlar.
Peki e, hamilelikte şöyle bir etken var mı acaba?
E, genelde hep şunu söylüyor, işte anne sağlığı, işte gebelik dönemi, o süreç, işte o süreçte şöyle beslenmeli, şunları yapmalı vesaire birçok bilgi aslında kulaktan dolma da olsa hakimiz. Fakat yani doğru bir gebelik için hamilelikten önce, daha öncesinde anne ve babanın, anne ve baba nasıl bir yol izlemeli ki daha o hamilelik başlamadan o çocuğun sağlığı yerinde olsun, ne bileyim işte bu beslenme olabilir.
Hı hı. Hı hı hı.
Doğru bir beslenme, doğru bir kiloda olması, örnek veriyorum anne ya da baba işte obez olması, işte sigara ya da alkol tüketiyor olması, bunlar o gebelik dönemindeki bu e, eksi durumları da belirliyor mu?
Tabii, tabii. Hı hı. Tabii ki. Hı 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 hı. Tabii ki. Tabii ki hazırlıklı olmak önemli. Hani gebelik döneminde e, sigara ve alkol tüketilmemesi gerekiyor.
Yo, ben daha öncesini sordum aslında, gebelikten de önce.
Çünkü bunlar daha öncesinde de daha öncesinde de aslında hani sağlıklı olmak aslında e, vücut sağlığının iyi olması zaten e, üreme sağlığını da getiriyor beraberinde. Yani vücut sağlığı mesela işte obez olan kişilerde mesela üreme kapasitesi daha düşük. Hani o yüzden de kendi kilolarına dikkat etmeleri, dengeli beslenmeleri ve en önemlisi de bence e, anne baba olmaya kendilerini hazır hissetmeleri gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani toplumsal baskıyla hani e, evlenmek hemen ardından çocuk doğurmak anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Anne baba olmaya hazır değillerse çünkü bunlar e, sonrasında bebek e, çok ciddi problemlerle karşı karşıya geliyor.
Hı hı.
Ve en önemlisi de bunların işte psikolojik sorunlar. Yani bu bebek e, ilerideki yaşamına psikolojik olarak sağlıklı bir birey olarak devam edemiyor. Çünkü e, bizim için fizyolojik sağlık önemli ama aslında e, ruh sağlığımız, beyin sağlığımız çok daha önemli.
Harika.
Çünkü onun için ve bu ve bu temellerini anne karnında ve aslında en önemli ilk iki yaş, ilk iki yaş çok önemli ve ondan sonra da ilk altı yaş buralarda atıyor. Yani bu en önemli, bu sağlıklı bireyler geliştirmemiz buradan geçiyor. O yüzden de bir anne veya baba, baba istiyordur, anne istemiyordur. Kendini hazır hissetmiyordur o sırada. Ee, veya işte anne baba hazır hissetmiyorlardır ama üst şeyler, işte kayınvalideler, anneanneler, babaanneler hani çocuğunuz, çocuk istiyoruz gibi baskı yapıyorlardır. O baskıyla çocuk doğurduklarında bu çocuğa yeterince bakamıyorlar. Çünkü e, çocuğun yetiştirilmesinde e, beslenmesi gibi fizyolojik ihtiyaçların yanında aslında en önemli ihtiyaç sevgi. Yani sevgi ve çocuğun güvende hissetmesi. Yani siz yeni doğan bebeğinizi doğduğu andan, hatta anne karnından itibaren e, onu hani sevmeniz, kucağa, bağrınıza basmanız, kucaklamanız. Çünkü bebekler ilk iki yaşta sözsel iletişimden anlamıyorlar. Bebekler ilk iki yaştaki iletişim şekilleri bedensel iletişim, beden dili. Siz istediğiniz kadar bebeği şöyle tutun ve seni seviyorum yavrum deyin. Onun hiçbir anlamı yok onun için. Siz onu kucağınıza sararak seni seviyorum demeniz lazım.
O sıcaklığı, o enerjiyi vermek.
Yani o sıcaklığı, o enerjiyi, o bağımlılığı ona hissettirmeniz gerekiyor. Çünkü fizyolojik olarak sağlıklı, çok böyle gürbüz bir çocuk yetiştirebilirsiniz ama onun Psikolojik sağlığına, e, psikolojik, sosyolojik o açılarına dikkat etmiyorsanız, o istediği kadar sağlıklı kiloda olsun, sağlıklı bir birey olsun, o e, sağlıklı bir birey olmuyor genel anlamda baktığınızda.
Hı hı. Tabii. Kendini güvende hissedecek ve özgüveni de olacak bir taraftan.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani en önemli şey kendini güvende hissederse özgüven oluyor zaten. Hı. Ve özgüvenli bir birey yetiştirmek istiyorsanız, sevecen, barış dolu, sevgi dolu bireyler yetiştirmek istiyorsanız, onları ilk iki yaşında özellikle dediğim gibi e, çok e, bağrınıza basarak büyütmeniz lazım. Ve orada annenin rolü çok önemli. Çünkü ilk iki yaş anne bağımlılığı, biraz önce de söyledim.
Anne sütü ve anne sevgisi.
Anne sütü, anne bağımlılığı, her şey anneyle bitiyor yani ilk iki yaşta. Tabii ki anne yoksa tamam, ona bakan başka bir bireyler de devreye giriyor ama işte bir takım e, tabii ki, tabii ki işte annenin sağlık sorunları olabilir, başka şeyler olabilir.
Yine o da rol model olarak yine annedir aslında.
E, yani diğer bakıcılar devreye girebilir ama ilk iki yaş gerçekten çok önemli. O yüzden de bence en önemli şey anne babanın bir çocuk sahibi olmaya hazır olmaları. Yani e, ruhen, bedenen hazır olmaları gerekiyor.
Kesinlikle. Tabii ki.